Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Deceit serimizin ikinci bölümündeyiz. Yanımda yine Umut ve Yaşar var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk abi. Öyle sesim dalgalandı da kanka.
Hoş bulduk.
<laughs> Neyse başladık.
Efsane bir dalgalanma yaşadım. O yüzden bir gülesim geldi.
Beyler, maalesef ben hastalıklı değilim. Bana inanabilirsiniz.
Maalesef ben hastalıklıyım.
O zaman seni bir indirelim.
Sana inanırsam ne yapsınlar beni biliyorsun abi. Yumruk
Kardeşim sen niye sıkıyorsun?
Ben hastalıklıyım kardeşim, ben itiraf ediyorum.
Tamam kardeşim, gel seni bir indirelim.
Nasıl alıyoruz lan? Ben hastalıklıyım, al Umut şu pompalıyı.
aldım reis, adamsın ben ben.
Bana vurursun.
Tamam beyler, ikisi geçmiş olsun.
Tamam ya, ben Yaşar'a güveniyorum.
Aynen.
Yaşar'ın yanında kaşıkla gez.
Umut'la benim.
Kaşıkla gezeceğim Yaşar.
Umut'a bir izleyici atayım da kan içerse görek.
Tamam gel Umut, beraber gezek.
Abi şu Hans indirek mi? Abi Hans indirek.
Niye oğlum?
Hans indirek.
Hans'ı
Yine
Hans.
indirme.
indirelim, yalancılar kralı diye.
Bak Hans Hans. Hans bıçakla vuruyor abi herkese bak.
Yok oğlum, Hans benim yaratık arka...
Hans indirek. Direkt.
Ay pardon şey, Hans indirmeyelim.
Umut benim yaratık arkadaşım. Siz nasıl yaratıksınız?
Beyler çok fena şeyler oluyor.
Oğlum sıkıyorum adama değmiyor lan, Allah mı? Aa vurdum bir tane, tamam daha.
Gel lan bıçakla şunu.
Oğlum buradaki şeyi kırmış ha.
Lan bana sıkma lan.
Şey şey. Bu Nina mı Rachel mı?
Öldür oğlum adamı. Of böbreğim.
Bu kim?
<laughs>
Düşürdüm.
Bu kim lan?
Kan içilmiş herhalde el dönüşecek.
Oğlum siz niye adamı
Umut Rachel'ı da
Oğlum kanka.
düşürüyorsunuz?
indirelim.
Şşş beyler.
Kan içtiyse boşa gitsin.
İndir indir kanka, belki adam.
Vur şuna vur.
Ne oluyor lan, adam
Tamam indirdim kanka.
Kan içtiyse boşa gitsin.
sansürlü.
Adamı niye düşürüyorsunuz abi?
Lan bana ne vuruyorsun?
He sen miydin K
<laughs> Ben de sıktım.
Umut en son küfür edeceğim ha, adam akıllı oyna şu oyunu bak.
B K B K B.
Kan içtiyseniz boşa gitsin kardeşim.
<laughs> Kan içtiyseniz boşa gitsin diyor ya.
Bir şey diyeceğim abi, sizin kafanız niye siyah gözüküyor bende?
Gel gel şu Nina'yı da indirek Umut.
E bazen öyle oluyor da.
Kanka geliyor.
Bu arada cidden ikiniz olabilirsiniz ha oğlum, niye durduk yere adamları vuruyorsunuz?
Salak oyun bizim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bak yine arkamdan
Saniye
Kanka sana yanlışlıkla
vurdu.
kanka ya.
vurdum.
Ö, elli canım kaldı ha.
Ben, ben vurdum da yanlış. Bu arada Hans, Umut, ben odadaydık.
Kapsülü takan falan yok.
Umut neredesin lan?
Bu arada ben cidden ikinizden şüpheleniyorum. Oha önümde işte.
Ya
Aynen biziz.
Önümde işte, önümde işte.
şüpheleniyorsan sana.
Önümde işte.
Oha amına koyayım, bak bana vuruyorsunuz.
Aynen. Umut biz üç kişiyiz ha.
Abi sıksanıza şuna. Canım kalmadı benim.
Dedim abi adam katil işte, infe.
Gerizekalı nereye kaçıyor?
Kime vurduğumu da bilmiyorum. Oha lan öldüm lan. Lan, lan öldüm amına koyayım.
Tamam tamam seni kaldıracağım. Kaldırdım.
He?
Umut değil. Tamam bunu anladık.
Biri bana bir şey soktu.
Sana soktum kanka yine.
Yok oğlum benim.
Kes lan sesini Allah'ını.
Benim lan. Yaşar da arkadaş.
Maskeliği indirelim. Tek.
Dedim oğlum işte boşuna içtiği kanlar boşa gitti, sonra gene içti.
Abi vursanıza şuna, vurun.
Rachel'la benim oğlum.
Lan indirmeyin
Götüne vurdu.
Tamam düşürdüm, hadi oy verin.
arkadaşım oğlum ya. Ben vurmayacağım.
Kanka.
Arkadaşım oğlum kaldıracağım.
<laughs> Ya oğlum şuna oy verin hadi.
Lan arkadaşım lan.
Yaşar ver hadi boş ver.
Tamam hadi geber.
Vurdum vurdum.
Gebersin oğlum.
Al işte arkadaşım gitti.
Oran.
Arkadaşım Rachel gitti işte, sevinin.
Şunu bana versenize be. Ben ee,
Gel.
Onu sana verenin var ya.
şu şeyi Çeng'i bir taramak istiyorum da.
Gelin gelin.
Yo ben hastalıklıyım ya şimdi tarım.
Gel gel. Oğlum Çenk zaten hastalıklı. Beni tara.
Dur bakayım. Ben bir Çeng'e bir bakmak istiyorum.
Oğlum. Hastalıklı derse vur.
Gerizekalı adam beni geri indiriyor. Beni tarasan ne olur? Bak bana vuruyor bak. Hans bana vuruyor. Oğlum adam beni yedi lan, ben nasıl hasta?
Bu arada Umut bu.
Bronz musunuz?
Ben geliyorum abicim.
Ya o Çeng'i niye taradın ki?
Hemen Avel falan çok yükseliyorsun.
Hastalıklı düşürmüştü zaten.
Aga benim elimde fotoğraf makinesi var.
Boşa git.
Avel oğlum adam diyeyim ya. Ağır avel hatta. Beyinde tümör var.
Mermi falan hiçbir şeyim kalmadı lan.
Yedi yıl.
Benim iki mermim var ya.
Benim de
İkinci kapsülü de aldım hadi.
elimde fotoğraf makinesi var. Gelirse bir şey yapamaz da.
İkinci kapsülü de kattım yeter, ben daha bir şey diyecektim zaten gidiyormuşuz.
<laughs>
Bu arada Hans var diğeri de. Ben Hans'tan şüpheliyim.
Hans abi, Hans direkt mi lan?
Bir dakika oğlum, gelin şu çıkışa.
Dur bir ya.
Direkt öldürme falan bir şey yapmayalım. Burada bir tane daha var mı?
Çıkış nerede lan?
Bak burada bir tane daha var. Onu alalım.
Aynen. Onu üçümüzden biri alsın bu arada.
Hans'ı indirek mi?
Aynen.
Yaşar Hans'ı indirek mi lan?
Onlara vermeyelim.
Oğlum indirme peşinde
Ha Yaşar Hans'ı indirek kanka.
Dur oğlum.
durma durma. Bir iki dakika bir dur. Aha bak buldum.
Vurma vurma dur bir.
Hans gelsene buraya.
Gel gel tarayıcıya gel.
Hans gel buraya, tarayacağım.
Abi Yaşar Hans'ı ver. Yaşar gel gel. Yaşar Hans'ı ver.
Hans'ı bir tarayalım abi.
Niye Hans'a vereyim oğlum, tarayalım boş ver.
Oy ver oy ver oy ver. Oy ver oy ver. Ver ver ver. Lan ver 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 Yaşar.
Bir Hans'ı tarayalım abi.
Lan iki dakika bir sus Umut, sus.
Bu kaldırdı, Nina kaldırdı.
Gelin gelsenize buraya. Nina gel, seni tarayacağım.
Mermim boşa gitti ya.
Hans, Hans.
Nina gel.
Tamam bir dakika.
Nina kaçıyorsun nereye bir dakika?
Açıyor. Gelsene. İndirin Nina'yı beyler, diğeri Nina.
Tamam Hans işte diğeri de.
Çok az canı kaldı. Ne diğeri de Hans?
Diğeri Rachel'dı.
Rachel'dı. Elimde fotoğraf makinesi var.
Abi gelin şunu birisi bana versin hadi ya.
Bir şey yapamaz. Bir dakika.
Bana güvenen versin. Oo öldüm ben beyler.
Oğlum vursanıza şuna.
Umut kaldıracağım bekle.
Helal lan.
Kaldırdım Umut'u.
Fotoğrafını çektim.
Mermim yok mu benim?
Arkadaşlar diğerini de bulduk.
Hadi kardeşim
Tamam.
Yaşar ver şunu bana.
öldü.
Lan verin lan.
Bana ver kanka, Hans'ı öldüreceğim.
<laughs> Adam daha
Ya Allah'ım
Kim aldı?
ölmedi ha.
kim aldı?
Gelecek gelecek. Çıkışa bulun.
Adamı Hans aldı.
Oğlum adam daha gelmedi. Hadi çıkışa gidelim. Ölmedi yani adam. Öyle söyleyeyim.
Ya mallık yaptık abi.
Taktım ben şunu.
Dediğimi yapacaktınız, indirecektik Hans.
Oğlum Hans değil değil. Sen ne adamı öldürme peşindesin? Ben onu anlamıyorum.
Canım istiyor oğlum, adamın tipi gıcığıma geliyor.
Kes lan. Bak vallahi sıkarım ha kafana. Sen de benim kıcıma geliyorsun.
Yanımda durmayın lan Hans'ın öldürür elli lirayı aldı ha.
Ne diyorsun oğlum, bak elimde pompalı var, acımam sana pat.
<laughs>
Geldi.
Ananı avradını, öldüm ben.
Lan Hans niye bana vuruyor? Aptal orospu.
Benden ne istiyor bu adam ya?
Hadi Hans eyvallah kankam.
Hans aptal aptal. Ap
Aha. Ben dedim.
Oğlum ne oldu Allah'ın abi?
Elini aldı dedim, yanımda durdunuz.
aptal orospu çocuğuna denk geldik. Tövbe estağfurullah ya.
Ya Fevzan burayı sansür etsin, piç kurusunu öldüreceğiz dedim, öldürmedin.
Ne sansürü, bırak böyle atacağım ya. Böyle şeyin aptal olmaz olsun.
Ben size dedim ama.
Neyse.
Ben sana dedim şu orospu çocuğunu öldürek, yok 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 niye?
Eline yine aldı dedim.
Oğlum adam var ya tam bir ya oyunu bilmiyor ya, bilmiyor. Adam önümüzde hastalıklı olarak gelmiş.
Daha adam hastalıklı çıktı bu arada.
Adam bizi vuruyor. Of of, Allah yardımcısı olmasın.
<laughs> Sahne çok güzel gitti ama ya.
Ha, Allah yardımcısı olmasın ya.
Oğlum abi sen bana cevap ver.
Bir ben kaçtım.
Oğlum o zaman niye öldürmedik adamı?
Lan niye öldürelim? Biz onun gibi mal mıyız? Ne güzel dört kişi kaçacaktık işte.
Ya, oğlum, adam avel neyse daha fazla küfür etmeyeceğim.
Neyse arkadaşlar, ikinci turumuza geçiyoruz.
Fevzi abime iş çıkıyor.
Adamın nickine bak. C, C ikimde yüzleş. Küfür etme bu arada.
LoL'de bir tane <laughs> LoL'de öyle bir nick vardı bu arada, bir hatırladım.
S iki de. Aynen ben de görmüştüm sanki.
<laughs> D ikimli
Arkadaşlar bu arada Yaşar'la Umut'un kanalını da açıklamada bırakacağım.
yüzleş.
Onlara da güzel videolar çekiyoruz. Onlara da gidip abone olabilirsiniz.
Beyler bir abone olun ya. Allah. Çok fazla uğraşıyorsun P U B G videosunda bak. Allah.
Aynen. Şimdi ikinci turdayız. Bu son turumuz. Bakalım neler olacak. Bir hastalıklı olsam ne tatlı olur ha.
Bu el benim bu arada.
Patlıcan yaptım <laughs> neyse demeyeceğim
Tatlım tatlım.
<laughs>
bunu.
Tatlım tatlım.
<laughs>
Bat batlıcan yaptım yiyeceğim mi?
Patlıcan yaptım yiyeceksin mi?
Bu el benim bak izle.
Neyse beyler hadi.
Allah'ım.
Yes be.
Oley be, Yaşar'la ikimiziz.
Yes be katilim.
Oley be.
Umut sen nasıl katilsin lan?
Aynen kanka.
Yaşar'la benim.
Sömür şunları <laughs> sömür.
Ben de katilim oğlum dur.
Nasıl lan?
Oğlum ne oluyor lan?
Ben katilim lan.
Dört kişiyiz lan.
Ah be, çalamadım. K B K B.
Oha oğlum biz kaç kişi katiliz lan?
yedi kişi. <laughs> Kan içen var mı beyler?
Yedi kişi katiliz.
Kan içen varsa söyleyin ya. Umut sende niye masum yazıyor lan altta?
Altı değil bak yedi.
Bakalım.
He lan Umut'ta niye öyle yazıyor?
Bir dakika beyler. Ee, nasıl konuşuluyorduk lan?
Beraber
Niye basıyor?
Ya boş ver konuşmayı, oyunda aynen.
Alta basıyor. Alt alt.
Melodi.
Büyümüş de abisi benim harcayacakmış. Adam diyor ki Umut seni harcarım diye.
Meliodas kesin hastalık var. Ben size söyleyeyim.
Boş ver Umut, şimdi
Zaten abi
Abi,
muhabbete girme de.
hastalıklıyım size diyorum ben.
abi e, Meliodas hastalık.
Hastalıklıyım.
Pardon hastalıktı, ben de onun kardeşiyim. İki kişiyiz hastalık.
Abi ben Salih'e izleyici yerleştirdim.
Kanka bak Cheng ben bir de pardon Cheng demişim.
Aferin bana izleyici yerleştir. Bu yukarıdaki kanlar içilmiş ya.
Hans Rachel Alex hastalıklıyız.
Abi yukarıdaki kanları beni tadı güzeldi.
Gel bana pompalar, seni öldüreceğim.
Ezele bir tane vurayım hele.
Kardeşim.
Gel vereyim kardeşim al.
Umut'u gördüğüm yerde indireceğim bu arada. Neredesin Umut ha?
Ben vurayım hele.
Umut'un yerini söyleyeyim mi? Görüyorum ben.
Oha lan dur dur dur.
Burada.
Abi Nina Nina Nina. Gözümün önünde şalteri kır.
Ne yapıyor?
Abi Nina.
Ne yapıyor?
Bir dakika bir dakika dur anlatayım, olayı anlatayım. Bir dakika sus Nina, çünkü gözümün önünde şalter.
Lan ne şarteli? Şartel martel yok ortalıkta.
Biz oğlum gece zaten öldürsek bir şey olmaz Umut.
Tamam siktir et oynayın hadi ya.
Bak birader.
Kan boşa gidiyor işte ya.
İftira büyük günah.
Kanım boşa gitti hiç olmazsa içtikleri. Öyle düşün.
Hadi gelin şeyi bulalım.
Aynen.
Lan yok. Aha Allah Allah.
Ya tamam abi tamam yok tamam abi özür dilerim seni öldürdüm. Kutsa beni abi özür dilerim. İsa.
<laughs>
Umut.
Özür dilerim pardon. Ben kör aptalım.
Umut.
Ben ben kapsül
He?
Yeter bak, dediğimi hatırla ve yeter yani.
götürüyorum.
D- direkt öldürürüz zaten, diğer tarafta tararız. Ben kapsülü al.
Tamam ya.
Ha, kapsülü katmadan.
Son sonuncuyu ben koydum.
Tamam, ben koyacaktım, biri koymuş.
Ben koydum.
Şöyle bir gidelim. Ha lan biri düştü.
Tam bura değil miydi aşkım?
Uğraşasım geldi de işte Feyzan'ı acıyor.
Beyler Ziraat Nina hastalık.
Bir dakika.
Tamam.
Nina'yı vurun oylayacağız.
Kaldırabilir miyim lan acaba adamı?
Öldürün abi ya.
Nina'yı vurun oylayacağız.
Bir dakika.
Abi nerede düştü? Çok uzak ya, ben gidiyorum. Çok uzak ki.
Beyler Lisa değil, kaldırdım onu.
Bu arada Nina girdi ha. Nina girdi bu arada içeriye.
Hayır inşallah ölmem.
Beyler Nina'yı oylayacağız.
Nina gözümün önünde içti lan.
Aynen.
Nina beyler
Lan Nina burada kan içti oğlum.
Direkt öldürün.
Nina Nina diyorum.
Öldürün Nina'yı öldür.
Nina diyorum inanan yok.
Nina gözümün önünde içti.
Al Nina ne oldu? Ne oldu bak gözünü iç, gözünün önünde içmişsin.
Direkt öldür öldür Nina'yı öldür. Yaşar öldürsene, arkanda adam.
Ama adam geliyorum. Görmedim ki.
Aha.
Sen bir düş tamam.
Oyla oyla oyla. Oylayın oylayın.
Bu arada Lisa değil.
Ne oldu aptal abi?
Lisa yere düşmüştü.
Ne oldu lan?
Lisa değil.
Tamam oyladık beyler. Zirael beyler haberiniz olsun.
Çenk abi Çenk, diğeri de Çenk. Diyeyim diğeri.
Zirael beyler haberiniz olsun.
Bir dakika.
Hayır ben değil. Ben değilim.
Şuna bir kanları gitsin, öldürmeyin.
Vurmayın. Vurmayın ben değil.
Kanları gitsin.
Ne vuruyorsun?
Hı.
Eğer oysa. Tamam ya, şöyle bir oynayalım. Hadi kapsülleri bulun. Direkt kaçalım. Lisa'dan eminim. Ee, Umut da değil gibi. Bakacağız. Yaşar da değil gibi. Bir tek şey kalıyor işte. Cheng, Cheng kalıyor.
Kapsül buldum da yeri, kapsül yeri nerede lan, görünmüyor.
Cheng bu, bu arada. Cheng'in dibindeyim.
Aynen kanka ya adam de bende.
Oğlum kapsül yeri görünmüyor.
Ya onu geçtim de adamların yüzü siyah gözüküyor bende. Bir oyunda bir salaklar.
Lan kapsülün kapsülün var.
Abi bir şeyler olmuş da.
Kap ha? Baga girdi anasını, kapsül yeri görünmüyordu.
Cheng'in dibindeyim beyler ben.
Bug'dan değil oğlum ya. Oyun iki güncelleme geldi. Oyunu de aldı.
Bir şeyler olmuş gibi ama tam emin değilim ya.
Ebesinin bu tarafına koymuş.
İki güncellemeye dayanamıyor oyun.
O, sonuncu kapsülü ben koydum yine.
Bu arada Cheng beyler. Ben öyle düşünüyorum. Ya da
Ben iki kişiyi de dedim, ikisi de doğru çıkacak eminim. Biri doğru.
Yaşar da olabilir gibi geliyor da Yaşar değil ya.
Burada ne var lan, ölümcül iğne mi?
Aynen.
O ölümcülüğünü bana versen ne
Ölümcül iğne var.
Bizden biri alsın.
tatlı olur.
Bana ver Yaşar, bana ver kanka.
Bizden biri alsın onu.
Kanka abime verme bak.
Gel.
Bak abime verme. Abim hastalığı bak.
Geldim.
İyi.
Ben değilim oğlum, ben adamı öldürdüm.
Abim.
Cheng'e bas saplayacağım.
Uzak dur ben.
Cheng nerede?
Oğlum şu Hans'a pardon. Oğlum şu Lisa'ya vursana. Lisa'ya vur.
Şunu ben bir öldüreyim de.
Diğerleri nerede?
Kimi öldürdün?
Aa, birisi düşmüş.
Cheng'i. Ben de öldürdüm Cheng'i.
Oy ver. Oy ver.
Ya iğne batırdım, iğne. Oyu veremezsiniz.
Oy vermeye gerek yok ona.
Lisa değil şu an.
Avel uç.
<laughs> Yeter oğlum <laughs> yeter.
Tamam kendim dedim.
Şu an var ya, içimizden biri çıkarsa efsane oynamış demektir, öyle söyleyeyim.
Bu niye sıkıyor lan?
Beyler bir şey söyleyeyim mi?
Kim oğlum bir çıkın lan.
Kapsül koydum.
Beyler bir şey söyleyeyim mi?
Abim bak eminim.
<laughs>
Hmm.
Adam oyundan mı çıktı lan?
He, kahrından
Adam oyundan mı?
Gelin beyler gelin.
masum oyundan çıktı.
Harbi abi, Asım oyundan çıktı.
Ananı satayım. Öldüm.
Oha bu kim?
Abi sen boş yapma.
Hayır oğlum ben değildim. Cidden Yaşar'dı galiba.
Yaşar senin ben oğlum. Niye beni öldürdün ya?
Değil mi ya? Bak oğlum sana Yaşar demiştim.
Oğlum ne bileyim ben.
E sana Yaşar demiştim.
Önümde kim var?
Öldür o zaman.
Ama şimdi hani kuzenim ya, direkt öldürmeyeyim iğneyle dedim.
<laughs> Çengi harcadım.
Yaşar yaptığın adamlık değil ha kanka bak. Kazanıyordum.
Kanka önüme çıkmasaydın.
Kanka önden ay- yana geçseydim öldürmeyecek.
Of of.
Ya kim ön, o önümde Salih olurdu orada olmasan Salih öldürürdü.
Yazıklar olsun ya.
Yapacak bir şey yok. Beyler güzel oyundu.
Neye bile efsane suç attım ya. Kendi takım arkadaşımı sattım.
Aynen o belliydi kanka zaten.
Beni satsa var, beni satsa var ya direkt derdim ki takım arkadaşım bu der.
Oğlum kuzenlerimden biri olsa satmazdım.
Neyse beyler, videoyu bitiriyorum.
Hadi bitir videoyu.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi kuzenlerimin kanalı da açıklamada. Onlara gidip de abone olup like atabilirsiniz videolarına. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.